Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. bim 12 Mart 2024 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada içim yarım yağlı yoğurt, 5 kilogram, 139,50 Türk Lirası. İçim tam yağlı yoğurt, 3 kilogram, 99 lira. Pınar laktozsuz yoğurt, 750 gram, 39,50 Türk Lirası. Pınar az yağlı süzme peynir, 750 gram, 115 lira. Akpınar klasik inek peyniri, 500 gram, 115 lira. Pınar %18 yağlı krema, 200 ml, 24,50 Türk Lirası. Pınar %2,5 yağlı süt, 1 litre, 33,50 Türk Lirası. Pınar %3,3 yağlı süt, altılı, 62,50 Türk Lirası. Pınar laktozsuz süt, 1 litre, 34,50 Türk Lirası. Pınar Çocuk Devam Sütü, 1 litre, 37,50 Türk Lirası. Acalor peyniri, 1000 gram, 49,50 Türk Lirası. Gündoğdu tam yağlı taze kaşar peyniri, 1 kilogram, 225 lira. Duranlar yarım yağlı salamura peynir, 450 gram, 67,50 Türk Lirası. Pınar kefir, 1 litre, 34,50 Türk Lirası. İçim orman meyveli kefir, 1 litre, 44,50 Türk Lirası. Zinde yarım yağlı tost peyniri, 1 kilogram, 175 lira. Pınar tereyağı, 700 gram, 249 lira. Pınar labne, 400 gram, 67,50 Türk Lirası. Eker tombul ayran, 32,50 Türk Lirası. Sek taze peynir çeşitleri, 150 gram, 32,50 Türk Lirası. Lezita, Keskinoğlu, Banvit dondurulmuş bütün piliç, 32,50 Türk Lirası. Banvit piliç salam, 1000 gram, 49,50 Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Banvit piliç kokteyl sosis, 1000 gram, 65 lira. Gurvita sade ilikli kemik suyu, 35 lira. Namet acılı acısız dana kebap, 150 gram, 42 lira. Ülker finger bisküvi, 64,50 Türk Lirası. Ülker bitter çikolata kaplı gofret, 5 lira. Ti sade kremalı bisküvi, 23,50 Türk Lirası. Sek kuark çeşitleri, 19,50 Türk Lirası. Activia probiyotik yoğurt, 22,50 Türk Lirası. Yumoş çamaşır yumuşatıcısı, 5 litre, 107 lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı, altılı, 245 lira. Aks yüzey temizleyici, 4 litre, 62,50 Türk Lirası.
Bind Activit Bulaşık Makinesi Tableti, 100'lü, 169 lira. Hyper Hypo Ultra Çamaşır Suyu, 62,50 Türk Lirası. Mr.Green Deterjan Hazneli Cam Temizleyici, 109 lira. Quickdish Mikrofiber Bez, 5'li, 74,50 Türk Lirası. Ekomis Mega Sünger Comfort, ikili, 26,50 Türk Lirası. Fairy Bulaşık Fırçası, 25 lira. Milo Tuvalet Kağıdı, 12'li, 65 lira. Familia Jumbo Havlu, 55 lira. Unibabi Islak Havlu, 72'li, 18,50 Türk Lirası. Cepli Sunum Peçete Soft, 20'li, 35 lira. Maybelline Colossal Cool Bounce Maskara, 149,50 Türk Lirası. Maybelline Matte for All Stick Ruj, 139,50 Türk Lirası. Mara Vücut Losyonu, 79,50 Türk Lirası. Kayal Kaş Kalemi artı Kaş Maskarası Kiti, 75 lira. Ziyaja Yüz Temizleme Veli artı Tonik Seti, 199 lira. Ziyaja El Kremi, 95 lira. Kiva Hayvan Figürlü Maske, 15 lira. Elsev Saç Maskesi, 99 lira. Derbi Tıraş Bıçağı, 13'lü, 49 lira. Derbi Tıraş Kolonyası Okyanus Esintisi, 45 lira. Derbi Lady Tıraş Bıçağı, 14'lü, 59 lira. London Thomas Lotus Mandal Toka, 29,75 Türk Lirası. Misip Kürdanlı Diş İpi, 25 lira. Difaş Diş Fırçası, 37,50 Türk Lirası. Colgate Üçlü Etki Diş Macunu, 125 ml, 49,50 Türk Lirası. Araba kokusu, 8 ml, 32,50 Türk Lirası. Les Prezervatif Ultra İnce, 32,50 Türk Lirası. Lavanta kesesi, 24,50 Türk Lirası. Vaselin dudak nemlendirici, 57,50 Türk Lirası. Clayderm kil maskesi, 19,50 Türk Lirası. İlastan lifli sabun, 45 lira. Dalin bebek şampuanı, 900 ml, 75 lira. Dalin kolay tarama spreyi, 200 ml, 59 lira. Dalin bebek kolonyası, 150 ml, 45 lira. Golden Rose saç kremi, 430 ml, 59 lira. Golden Rose şampuan, 430 ml, 59 lira. Molped günlük ped incecik, 30'lu, 36,50 Türk Lirası. Molped hijyenik ped pure soft gece, 18'li, 59,50 Türk Lirası.
Ülker Bebe Bebe Bisküvisi, 172 gram, 18,50 Türk Lirası. Patissiz kakaolu fındık kreması, 1000 gram, 99 lira. Greta zeytinli kekikli kraker, 120 gram, 22,50 Türk Lirası. İti Form tam çavdarlı ekşi mayalı kepekli bisküvi, 27,50 Türk Lirası. İti Form bitter çikolata kaplı lifli bisküvi, 50 gram, 12,50 Türk Lirası. Ti Burçak Hindistan cevizli kremalı bisküvi, 42,50 Türk Lirası. Ti Burçak limonlu kremalı yulaflı bisküvi, 42,50 Türk Lirası. Ülker Altınbaşak yoğurt aromalı ve mevsim yeşillikli tahıl cipsi, 9,50 Türk Lirası. Ülker Koca Star Hindistan cevizli bar, 16,75 Türk Lirası. Ti limonlu popkek, 29,50 Türk Lirası. Bellotti limon kremalı küp gofret, 22,50 Türk Lirası. Nestle damak sütlü çikolata, 29,50 Türk Lirası. Falım sakız falım, 14,50 Türk Lirası. Zeyrek kakao kremalı gofret, 14,50 Türk Lirası. Korni kakaolu kırmızı meyveli tam tahıllı bar, 29,50 Türk Lirası. Goldnut sütlü çikolatalı fındıklı gofret, 32,50 Türk Lirası. Tivik tuzlu karamelli bisküvili bar, 14,50 Türk Lirası. BİM 12 Mart kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.